Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşu eğitimini göstereceğim. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle koyayım. Evet. Gel Maviş. Gel. Bu benim kuşum Maviş. Çok böyle ben bu kuşu pet shopçudan değil amcamdan aldım. İşte merdiveni falan öğrettim. Bu kuş amcamdan aldım. Kuş 50 çift yavru varmış ve yavruların hepsi ele çabuk alışabilen ve daha iyi konuşabilen bir yavrularmış. Dişi alacaktım. Yani bu şimdi yumurtlar falan hiç uğraşamam dedim. Erkek aldım. Sonra amcam dedi istersen dişi al çünkü dişiler tek başına yumurtlamaz. Erkekle kur yapar öyle yumurtlar dedi. Dedim yok amca ben dedim erkek alacağım dedim. Sonra iyi sen bilirsin dedi. Aldım işte erkek. Dedim amcama amca ele çabuk alışabilen bir tane kuş istiyorum dedim. O da bak bu ele çabuk alışır, konuşur ve sana ısırmaz falan dedi. Aldım işte, harbi ısırmıyor gördüğünüz gibi. Şu an yavru annesinden ayrılalı 10 gün mü ne oldu? Aslında ilk aldığımız annesinden ayrılalı 4 gün olmuştu. Yavaş yavaş da kuyruğu çıktı zaten. Çok yavaş yavaş çıkıyor yani. İşte arkadaşlar şu an 0 yaşında ötüyor. Şimdi daha demin de öttü. Ben buna merdiven yapmayı öğrettim arkadaşlar. Zaten merdiven yapmak en kolay şey. Şimdi bunu sevdim şöyle bir güzel. Sonra şu gagasını sevdim. Gagası sevince benden sana zarar gelmez anlamına geliyor. Şu gagasının etrafını falan sevdim. Ve sevdim sevdim. Ve gördüğünüz gibi yaptı. Sürekli bunu yaptım. Sürekli yaptım. Her gün yaptım. Her gün yaptım. Ve artık merdiven yapmaya başladı. Siz de merdiven yapabilirsiniz. Bunun için kuşunuza ilgiyi göstereceksiniz. Önce bir ilgi lazım. Her gün en az bir saat kuşla ilgileneceksiniz. Ben her gün en az 2-3 saat ilgileniyorum. Yani uçağa aslında balkonuna çıkıp, şurada balkon var bizim. Ben balkon kapısı açık ama kaçmıyor. Şu an aslında şey etmek istiyorum. Balkonla çıkınca kaçmama şeyi var. Ona eğitmek istiyorum da. Şimdi güzel eğitemezsem ananı avradını. Pardon arkadaşlar, elime sıçtı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Özür dilerim, kuş elime dışkısını yaptı. İşte arkadaşlar, ben onu balkona çıkıp bunu balkonda kaçma şeyine eğitmek istiyorum ama kaçar diye de korkuyorum. O yüzden bunu eğitmeyeceğim. İşte merdiveni öğrettim. Biraz büyüsün. Bir iki yaşına girsin, eş alacağım. Bir de yavru yumurtlama haznesi alacağım. Bir tane kutu var. Böyle tahtadan. Yuvarlak. Onlardan giriyorlar. İşte yumurtluyorlar. Çıkıyorlar. 18 gün sonra yumurtadan çıkıyor sonra yavrular. Ondan sonra da büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bazen ama annesi veya babası o yavrulara zarar verebiliyor. Arada bir bakın böyle zarar veriyor mu? Zarar veriyorsalar onları ayırın. Bu mavişi de indirelim şöyle. Uçmadığı sürece sıkıntı yok. Kaçmasın. Kaçmayacaksın, tamam. Şöyle. No, no, no. Hayır, hayır, hayır. Bak sonra tırnağın takılıyor. Sonra tırnağın. Evet, evet, maviş. Gördüğünüz gibi mavi style. Style. Oraya geç, hadi oraya geç. İşte arkadaşlar öyle yapacağım. Dur lan. Bir de şöyle deneyelim hadi. Hadi. Bakın böyle. Aha böyle de merdiven yapılıyor. Tamam, artık öğrendim. Her neyse. İşte anne alacağım. Sen niye sinirleniyorsun? Uç hadi uç. Geç. Geç. Çok da tım. Koluma çıkacak herhalde. Evet, tahmin ettim. İşte arkadaşlar ya bu annesi ve babası saldırabiliyor. O yüzden arada bir bakın. Ayırın. Ona göre. O yavru büyüyünce kendinize de alabilirsiniz ama böyle annesinden ayrılması lazım. Ayrılmazsa çünkü annesi onu ağzından su falan veriyor. Yemek veriyor işte. O yüzden böyle yapacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Mavişim de şu an kolumda. Abone olmayı unutmayın. Hatalarım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu yükleyince bu benim ikinci videom olacak. Çünkü acemiyim şu an. O yüzden beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi günler.